Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Biz restoran adı altını açtık ama herhalde işletmemizin restoran dışında bir sanat evi adı altında bir süreç gelişti. Çünkü burada geri dönüşümden faydalandığımız çok obje var. Yatak yaylarından, çamaşır kazanlarından, çatal kaşıklardan biblolarımız var. Tramvay yine kendi imalatım. Yani 45 günlük zamanım aldı. Tavan kaplaması bir ayım aldı. 10 dilin saçtır. Pimaş borularından yine avizeler yaptık, lambalar yaptık. Burada tersten başlamak gerekirse diyorum ki çok yormadan parayla satın aldığım tek şey masa ve sandalye. Hayatta üç noktam vardır değerli ve çok kıymetli. İşim, eşim, kızım. Beni hakikaten hayata bağlayan özel konulardır bunlar. Bunun yansıması beraber ben mekanların, işletmelerin, evlerimizin ruhu olduğunu düşünürüm. O ruhu yaratacak olan, yaşatacak olan da bizleriz tabii ki. Biz de insanlarız. Buranın da bir ruhu oluştuğunu, bir ruhun olduğunu düşünüyorum. Çünkü mekanları mekan yapan evet ruhlardır. Bir mekana gittiğin zaman bizi diğer şeflerden ayıran nokta şu şahsen. Kişinin kendisini özel hissetmesi. İstanbullardan kısmen de buraya katma değer kazandırdığımızı düşünüyorum Safranbolu ilçemize. Hem turizm elçiliği anlamında düşünün bunu. Ödülümüzle beraber bunları aslında bir yerde pekiştirdik. Ödül bizim için hakikaten benim için çok anlamlı bir ödüldü. Birçok ünlünün sahne aldığı orada biz Safranbolu'dan doyuran adam olarak bu ödülü ortaya çıkarmamız bizi çok mutlu etti, gururlandırdı. Paranın satın alamayacağı o kadar çok şey var ki diyorum. İşte bu da onlardan birisidir diyorum. İş Kadınları Derneği tarafından verildi bu ödül. Bu ödülün arkasından bir güzel haber daha aldık. 22 Eylül'de bir ödülümüz daha var. Davet aldık İstanbul'da. Yine güzel konukların olduğu, o konukların arasında yine Safranbolu'dan bir markanın bir ismin olduğu bizler tekrar ödül almaya gideceğiz umarım. Evet, en iyi çıkış yapan, en prestijli çıkış yapan restoran ödülü.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.